Herkese merhaba. Bildiğiniz üzere akıllı telefonlar, laptoplar artık günümüzün bir parçası ve her gün kullandığımız cihazlar. Ve bunların tabii ki bir bataryası ve onların şarj edilme süreci var. Ve bu noktada bize düşen bazı görevler var. Çünkü eğer bunları yapmazsak bataryamızı sürekli değiştirmek zorunda kalabiliriz. Şimdi bunlar nedir, ne değildir diye bakmadan önce çoğumuzun bildiği işte parlaklığı çok yüksek tutma, GPS yani konum bilgisini sadece gerektiğinde aç, gerekmediğinde kapat. Onun dışında işte hotspot diye bir şey var, tethering diyoruz. O da biraz şarjı fazla yiyor. Bunları zaten az çok biliyoruz. Şimdi bir de çoğu kişinin bilmediği ve belli bir araştırmadan sonra edindiğim önemli bazı bilgiler var ve gerçekten işe yarıyor. Bunlar nedir? Hemen bakalım. 1. Telefona şarjdayken bakmayın. Evet, çoğumuz sürekli şarja takıyoruz telefonu ve farkında olmadan şarjdayken kullanıyoruz. Hatta bazıları şarjdayken oyun oynuyor. Arkadaşlar bu batarya süresini gerçekten azaltıyor. Çünkü biz hem telefonu şarj etmeye çalışıyoruz ama aynı zamanda telefonun şarjını kullanmaya çalışıyoruz. Aslında düşündüğünüz zaman bunun mantıklı bir şey olmadığı zaten aslında mantık olarak çıkıyor. O yüzden mümkün olduğunca telefonu şarjdayken değil, şarj edip yani şarj cihazını çıkardıktan sonra kullanmanız daha iyi olacaktır ve farkını göreceksiniz. 2. %100'e kadar şarj etmeyin. Evet, aslında telefonumuz %100'e kadar şarj oluyor. Ama bir yapılan araştırmaya göre telefonu özellikle %100'e kadar sürekli şarj etmek, örneğin yatmadan önce şarj cihazına taktıktan sonra sabah %100 olarak almak güzel gözükebilir. Ancak uzmanların önerdiği %20 ile %80 arasında kullanmanız. Yani telefonunuzu şarj ettiğiniz zaman %80'e kadar, yani %80-85'e kadar şarj edip şarj cihazınızı çıkarmak. Hani diyebilirsiniz ki işte o %15'in belki faydası olabilir. Arkadaşlar %100'e kadar şarj ettiğiniz zaman telefon o son %10'luk kısmı pek verimli kullanamıyor açıkçası. Ve sürekli %100'e kadar şarj ettiğiniz zaman özellikle şarj cihazınızın da kalitelisini kullanmanız gerekiyor. Ama bazı durumlarda bu biraz da olsa verimi düşürebiliyor. O yüzden en ideali %20 ile %80 arası kullanmak. 3. Sürekli şarj etmeyin. Arkadaşlar bazen bazı kişiler sürekli telefonu şarj edip geri çıkarıyor. Ama bu sürekli bir akış dalgası yaptığı için bataryanızın veriminin düşmesine sebep olabilir. Çünkü şarj ediyorsunuz ve geri çıkarıyorsunuz ve bunu sürekli yapıyorsunuz. Telefonda batarya da ona uyum sağlamaya çalışırken verimden biraz kaybedebilir. O yüzden sürekli şarj edip çıkarmamanızı öneririm. 4. Odaklanma modu.
Bu ne diye sorabilirsiniz. Bazı telefonlarda yok. Benim kullandığım bir telefon markası odaklanma modu yapmış arkadaşlar. Orada uyku modu, odaklanma modu gibi modlar var. Ve ben burada uyumadan önce bu modu açıyorum ve özellikle dikkatimi dağıtan YouTube, işte internet gibi uygulamaları devre dışı bırakıyorum. Sadece çok acil işte arama, galeri, uyku ile ilgili uygulamalar açık kalıyor. Yani çok acil durumda kullanabileceğim uygulamalar açık kalıyor. Ve ben bunu yaptığım zaman şunu gördüm. Gereksiz uygulamaları devre dışı bıraktığım zaman sabaha kadar şarjının daha az gittiğini ve kullandığım zaman da aynı şekilde diğer uygulamalar devre dışı kaldığı için şarj daha az gidiyor. Bunu da deneyebilirsiniz. Odaklanma modu veya uyku modu olarak geçiyor arkadaşlar. 5. Laptop kullananlar için güzel haber. Laptop kullanıyorsanız benim de yeni öğrendiğim bir şeyi size söyleyeceğim. %95'ten %100'e kadar eğer şarj ediyorsanız ve prize takılıysa artık laptop prizden güç alıyor. Yani %95'ten sonra bataryanızı hiç kullanmıyor. Tabii ki elektrik gitti veya siz prizi şarjdan çektiğiniz zaman bataryadan yemeye başlıyor. Bunun ne gibi faydası olabilir? Şöyle söyleyeyim. Eğer sürekli evde oturuyor, yani sürekli laptopu evde kullanıyorsanız, dışarı çıkarmıyorsanız veya odadan odaya değiştirmiyorsanız, yani masaüstü gibi kullanıyorsanız %100'e kadar şarj etmeniz sizin laptopu masaüstü bilgisayar gibi kullanmanıza neden olacak. Yani böylece sürekli bataryayı çıkarıp takmak zorunda kalmayacaksınız veya şarj edip tekrar şarj cihazını çıkarmak zorunda kalmayacaksınız. Masaüstü gibi kullanmak isterseniz %100'e kadar şarj edip prizden hiç çıkarmayarak laptopunuzu kullanabilirsiniz. Evet, videomuz buraya kadardı. Umarım bu söylediklerimden herhangi biri işinize yarar. Ben yarayacağına eminim çünkü ben de denedim ve bizzat deneyip uyguladığım şeyleri size söylemek istiyorum. Mutlaka yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Desteğiniz önemlidir arkadaşlar. Umarım güzel videolarla tekrar buluşuruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.